Arkadaşlar bugün on ölü kutu açacağız. Ee, doksan sunucuya bağlanıyor arkadaşlar. Biraz bekleyin. iki Kasım ben zaman şey yapıyorum. İlerletiyorum bazen. Bazı sebep. Neyse arkadaşlar. Evet, on ölü kutumuz. Bakalım ne çıkacak. İnşallah şanslı şanslı şeyler çıkar. yüz dört altın falan veriyor yani. İnşallah kostüm verir yani. dokuz. Ya oğlum hiçbir şey vermiyor ki. dokuz yazıp duruyor. Ah, Stu'nun şeyi çıktı, bir şey çıktı. Neyse arkadaşlar. Benim zaten direkt çıktı arkadaşlar. Artık bir şey çıksın ya. Oh, karakter çıkıyor arkadaşlar. Lily çıktı arkadaşlar. Lily çıktı. Diğer mega kutumuz. Uç, bir tane daha. Lola çıktı. Arkadaşlar ne oluyor? Çok güzel şeyler çıkıyor. Evet arkadaşlar bitti. Yeni karakterlerimizi deneyelim o zaman. Ve Lily ve Lola. kırk ikinci karakterler. Lily'yi deneyeceğim önce. Bakalım Lily nasılmış. Geliştireceğim. Yani o kadar fazla altın. Lola'yı da deneyeceğim. Önce birazcık geliştirelim. Tamam. Lily ile oynayalım önce arkadaşlar. Bakalım Lily nasıl oynuyormuş arkadaşlar. Uzun süredir oyuna girmiyorum. O sırada Nusbraw'dan bilen ben. Şaka şaka arkadaşlar. Lily ile Nusbraw'da da oynamadım. Hiç oynamadım Lily ile. Nasıl vuruyor arkadaşlar? Bu ne oğlum? Ha, çok güzel. İyi vuruyormuş. Yani güzel. Bir de ben bunda iyi değilim arkadaşlar ya. Lily bunda iyi değil yani. Hasar vuruyor falan. Ben burada beklerim arkadaşlar. Ama canı çok az, biraz az. Bu sırada herkesi öldüren ben. Yes. bir sıfır öndeyiz arkadaşlar. Her bütün karakterlerle iki tane oyun oynayalım ya. Artık bir tane yaptık arkadaşlar. Oraya ben ışınlanamıyorum ne? Ha, sadece karakterlerin olduğu yere.
Bu arada ışınlanma özelliğini çok beğendim arkadaşlar. Ama gol yedik. Birazdan da birazcık da güçsüzüz arkadaşlar. Ee, evet e, annem temizliğe başladı. Ve gol yedik Damla yüzünden. Damla ne yapıyorsun ya? Neyse. Arkadaşlar birazcık ses çıkabilir. Yıldız oyuncu olmuşum. Neyse arkadaşlar ben bunu iyi değilim. Bu ilk savaşımızda bile kaybediyoruz. <laughs> Aşamalı oynamayacağım. Aşamalı oynayamayız. Tamam, savaş topu oynayalım arkadaşlar. Birazcık şey. Evet, bu kadar yeter arkadaşlar. Fazla ses çıkıyor arkadaşlar. Birazcık fazla ses çıktığı için arkadaşlar böyle yaptım. Süpürge sesi çıkıyordu az önce. Az önce de çık. Aa, iki tane şey vurmuşumuz var. Neyse vuruşumuz iyi. Bak. Öldü ki. Aa dur, karakter unuttum. Uyuyorum. Unutuyorum ya. Işınlanmayı. Dur. Güzel bir gol atmayı denedim. Olmadı. Nita öldürecekti, o yüzden atmadım. Evet, sesi yok arkadaşlar. Onun da mı sesi yok ya? Geç diye mi dostum? Habibi Beri. Beri biz gol attık bile. Üç kişi öldürmüşüz. Ender Star hediyesi. İyi. yüz kredi çıktı. Bu arada arkadaşlar on bin kupa alıyorum. Destekleriniz lazım. Tamam tamam. Primcilik yapmayacağım. Evet. İki kere oynayacaktık. Üçüncü olmuş olabilir. Evet, üçüncü. Neyse Lola ile de oynarız yani. Ya bunlar beni öldürür. Öldürür de. Şu bir çok fazla vuruyor ya. Nefret ediyorum. Aras Pro da oynamıyor. Oynuyormuş. Herkesin ölmesini bekliyormuş. Ne oldu? Kanka sen vurma, ben öldürürüm.
Neyse o yaptı işini. Aras Pro'da attı. Herkesin içinden geçeceğini biliyormuş zaten. Yaptı da. Of, süper gücünü kullanmıyorsun ki. Vursa zaten bir tane çok zor olacak. E, atamadık. Aras Pro atar. Paul Bur Paul Berger. O kim ya? Öldüm sandım. Ölmedi, ölmedi ve beni öldürdü. Böyle iş olmaz ama ya. Kanka. iki sıfır yendik. Çabuk Lola. Lola ile mecbur bir maç oynayacağız. Şey sesi yok ya. Neden Lily'nin ve Spike'nin sesi yok? Doğru, çok doğru değil mi Spike? <gasps> Şu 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 şu. Kenji falan çıkacağını sandım. Kenji çıksaydı zaten odayı delirtirdim. Bayağı delirdi arkadaşlar. Hadi sıra Lola'da. sekizinci dakikamıza gelmek üzereyiz. Bir dakika arkadaşlar. Ses var arkadaşlar. Ses varken böyle yapacağım. Burada sesi gelebilir. Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu durdurmuşum. Haberim yok. Ses çıkıyor diye az önce durdurmuştum. Ee, anne biraz e, buraya yaptıysan gidebilir misin diye dedim. O da gitti zaten şu anda. Tamam oğlum dedi. Ama arkadaşlar işte ya öf, durmuş video. Neyse tekrar yaparız. on dakika. on dakika sürsün arkadaşlar. Hem iki tane star hediyesi de açarız. Günde altı star hediyesi açmak. Kabuğa çekilmiş. Çok ne?
Hola, darling.
Orada Elif mi?
Haven't seen the last of me. Ready to shine.
Anlayanlar anladı.
Wow, so much heat.
Evet arkadaşlar, Çınar Bey. Çınar Bey niye atamıyorsun? Zil çalıyor, kesin arkadaşım gelmiştir arkadaşlar. Ona bir merhaba diyeceğim. Evet gelmişler. Şuraya bıraktım. Bizim adam da hemen öldü ya. Şimdi öldü. Öldü o. Öldü. Ölmedi. Ve biz de artık atın arkadaşlar be. Atın artık ya. Ve gol. H B Ömer gol attı.
Roll out the red carpet. Wow, so much heat.
Dur arkadaşlar. Canım can fazlalığı geliyor. Atamadık. Gol. Çınçın Bey aldı golü. Çınçın Bey. Evet, hiçbir şey çıkmıyor. Altınım zaten dokuz bin dokuz yüz elli. Çok fazla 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 fazla. Neyse ben bunlarla kasarım bu arada. Kasacağım ben. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.